Harbi zehir ha.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün İbrahim abim köpeklerinden birini sahiplendirmek istiyormuş. Şu an köpeğimiz içeride. Birazdan çıkaracağız.
Irkını siktiğimin şanslısına vereceğiz bir tanesini.
Abi peki yani neye göre vereceksin köpeği?
Abone olan, yorum yapan, beğenen bir kişiye çekiliş yapacağız.
O zaman o zaman arkadaşlar şey yapsın mı? Abone olsunlar, videoya like atsınlar, ismini de yorumlara yazsınlar isimlerini. Ona göre verelim köpeklerini.
Olur. Bir de adres yazsınlar.
<laughs>
Göndermiyor bak kargoyla.
Arkadaşlar diğer videoda gösterdiğimiz Silva bugün sahibine gidecek. Silva'yı gönderiyoruz. Arkadaşlar bize kızanı var diye göndermişti. Biz Rolex'le eşleyecektik ama daha gelmedi. Kızanı geldiğinde tekrar göndermelerini söyleyeceğiz. Arkadaşlar köpeğimiz burada. Sahiplendireceğimiz köpeğimiz bu. Büyük kontezimizin yavrusu kendisi. Peki bu abi köpeği neden sahiplendirmek istiyorsun?
Benim diğer dişilerimle anlaşamadığı için.
Diğer dişlerle hiç anlaşamıyor değil mi?
Sadece erkekler anlaşabiliyor.
Arkadaşlar köpeğimiz insan canlısı. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi.
<laughs> Gördüğünüz gibi tam bir insan canlısı. Hiçbir şekilde insanlara zarar vermez. Fakat köpeklerle anlaşamıyor.
Ne oluyor lan?
Biz de bu sebepten dolayı köpeğimizi sahiplendirmek istiyoruz içinizden birisine. Dediğimiz gibi zaten videonun başında söylüyoruz şartları. Videomuza abone, kanalımıza abone olup videomuza like atıp yorumlara da isminizi yazarsanız köpeğimizi içinizden birisine sahiplendirmek istiyoruz. Umarım iyi birisine gider köpeğimiz. Zaten takip şartıyla herhalde, yani sahiplenen kişi sürekli seninle iletişim halinde olacak değil mi?
Tabii ki de. Aynen öyle.
Yani arkadaşlar öyle boş beleş gelip besleyecek yeri olmayanlar bize yani şey yapmasınlar. Köpeğe istemesinler boş yere. Zaten öyle birisine köpeğimizi sahiplendirmeyiz.
Amına alıp anına yapıştırırız.
Arkadaşlar ayrıyeten diğer eşleşmeden olan yavrularımızı da ücretsiz bir şekilde sizlere sahiplendirmeyi düşünüyoruz. Ee, her doğumda bir yavru sahiplendirmeyi düşünüyoruz.
Kanalımıza abone olun. Videolarımıza like atın. İstediğimiz desteği bulamıyoruz. Yani göremiyoruz istediğimiz desteği. Videolarımıza like atarsanız, bizlere destek olursanız her zaman biz de sizler için yardımcı olmaya çalışacağız.
Biz para kazanak, siz de yavru kazanın.
Daha fazla böyle videolar için, daha fazla böyle içerikler için bizleri takip edin, bizlere destek olun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğimiz gibi içinizden birisine yavrumuzu hediye edeceğiz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Were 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 canê dike bûka servanê.